Evet, el yıkamak da önemli bir şey biliyorsun kaptanım.
Kaptanım el yıkamak da önemli de. Şimdi bu deliklere girdik ya.
Evet.
Teknenin böyle kör deliklerinde özellikle ve de özellikle bakın. Bu Muğla bölgesinde, Fethiye bölgesinde teknelerini tutan arkadaşlara uyarıyorum, söylüyorum. Uzun zaman teknenizi bıraktığınızda yaban arıları geliyor arkadaşlar. Yaban arıları küçücük deliklerden içeri giriyor ve teknenin bu gizli sota yerlerine oğul yapıyorlar. Yani o bal peteği koyuyorlar. Bir gün başımıza geldi. Teknenin içerisinden nasıl kaçtığımızı şaştık. Şuradan aralardan bir yerlerden girmiş o küçücük deliklerden içeriye böyle bir bal peteği yuvası yapmış. Burada da var ama 3-4 tane var. Ve kuru.
Kaptanım sabah kahvaltısına orijinal petek balı.
<laughs> Petek balı da kaptanım, önce onlar bizi yiyecekler sonra biz onları. <laughs> O yüzden ben bu kontrolleri yapıyorum. Tabii artı tekneler biliyorsunuz bir yıldır 2 yıldır burada, içinde ne olduğunu ve her yerinde ne olduğunu bilmemiz açısından iyi oluyor.
Bitti.
Bitmedi kaptanım. Hala devam ediyor.
Ha, ekranı kaçtı.
Yani teknenizi teslim alıyorsanız ne aldığınızı bilin. Tanıdığınız tanımadığınız, tabii biz tanımadığımız insanlarla zaten iş yapmıyoruz ama teknenizin bütün deliklerinde, bütün gizli köşelerinde, karina, sintin altı ne varsa bilmeniz lazım. Kaptansınız. Orada bir şeyi size sorduklarında cevap veremezseniz, teklerseniz bu şüphe yaratır ve o şüpheyle beraber de başınız derde girebilir. O yüzden her deliğini kontrol edin ama benim o deliğe bakmamın sebebi otopilot, elektrik kabloları, Webasto'nun izolasyon borusu. Çünkü Webasto'nun izolasyon borusuna plastik değdi ve oralardan yangınlar çıktı. Gördüm. Artı yaban hayvanlarının yani yaban arılarının bir şey yapmaması ile ilgiliydi. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.
Şimdi 5 dakika ara. Kaptanımız çay içecek.
<laughs> Çayımız mı var?
Evet, sıcak su.
Hey, sıcak su ve çay. Eyvallah. Sağ olun, var olun. Kaptanım sana da veriyorum.
Teşekkür ederim.
Sanırım.